Sizlerle birlikte kuzenim olan İkra yani Quaresma ile birlikte maçlar yapacağız. Sence yapacağımız maçlar ve kazanacak mıyız? Bu düşüncelerle ilgili neler düşünüyorsun?
Şimdi çok fazla yüksek girmemek lazım. Ama yüksek girelim, yaparız yine bir şeyler. İnşallah kazanırız diyorum. Sözü açıyorum.
Ve başladık. Ve ilk maçımıza çift hesaplaşmayla birlikte başlıyoruz. İkimiz de üst nişancıyız fakat ben atakta olarak geçiş yapacağım.
Ve kutuları birlikte alacağız.
Evet. Evet. İlk maçımıza başladık.
Evet, Byron.
Byron mu? Ba- Barley.
Evet, Barley'i aldım.
Güzel.
Al Aykeş.
Alıyorum yükleri.
Al onları. Gasa git Gasa.
Tamam. Gaz bedava yük kazandırdı bize. Çok iyi oldu bu. Pem'den biraz.
Pem'i alalım.
Pem'i alamayız.
Ulti geldi bir dakika.
Yükü aldım.
Al yükü.
Evet, güzel sıyrıldık.
Durun bir dakika.
Şuradan Gaz'a mı gideyim? Bar Barley de. Gaz da burada.
Al onları.
Barley'e de bastım. Alır mıyım?
Helal.
Aldım. Aldım. Çok güzel. Gel. Ben de ikimiz atakta kalalım. Savunma.
Dur.
Abi bak, aksımı basmayı düşünüyordum. Git git onlara git. Ultin olun.
Dur.
Dikkat et. Çalılara dikkat et. Çalılara dikkat et. Diğerine de vur. Aferin.
Gel geldi.
Çok iyisin. Geldim geldim. Atağa devam edebilirsin. Ultim doldu mu benim? Dolmamış.
Benimkisi doldu da hiper gelmedi. Oo, Jackie var.
Şurada birisi var.
on iki yüklü, gitme oraya.
Aks basayım da ultimi doldurayım.
Aha, Mike, Mike var, gitme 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 gitme.
Ananı tutmadı aks.
Öbürlerini alalım, gitme. Ne yapıyorsun?
Gitmedim ki. Ananı sıkıştırdı beni.
Geliyorum.
Ya abi nasıl tutayım onu? Kal orada kal.
Çıkmıyorum ben.
Çık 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 kalk. Al. Orada birisi olabilir. Bak şuradaki dörtlü çalıya dikkat et. Dörtlü çalıya dikkat et.
Öldüm ki.
Dön dön dön. Dön. Geleceğim. Dayan. Çok iyisin.
Nasıldım?
Çok iyiydin.
Kaç. Ne olur gitme.
Oldum.
Helal helal.
Oldu Michael. Çok iyi oldu bu.
Helal. Helal. Bekle ben geleyim.
Ama burası, burada birileri var.
Bekle ben geleyim.
Tamam aldım.
Aldık. Bekle ben geleyim.
İki kaldık.
Ben geleyim.
Ulti, ulti basamadım. Vur vur vur. Hiper hiper. Ne yaptın?
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Yanlış yaptın.
Yanlış yaptım.
Çok yanlış yaptın.
Çok yanlış.
Olsun, ikinci olduk. Bu da güzel bir şey.
Arkadaşlar bizi beğendiyseniz ikinci tura geçiyoruz.
Devam ediyoruz.
İkinci tura geçiyoruz.
Evet. Bana bir süper enderlik bir star geldi.
Gümüş bir oldum. Gümüş bir oldum Mike'la.
Helal. Şimdi arkadaşlar ee, tekrardan Miko ve Mike ikilisiyle de birlikte devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Bu sefer hiperi doğru düzgün atacağım.
üç, iki, bir ve ikinci roundumuza başladık arkadaşlar.
Başladık. Ve ikinci roundda da inşallah birinci olmak dileğiyle başladık.
Evet. Yalnız Miko Mike ikilisi iyi geldi. Oo, iyiler. Ama biz bronzlara veya unvanlara bakmayacağız.
Evet.
Çünkü onlar kolay kasılıyor.
Alpiş bunu açıyorum, gel oraya.
Aldım.
Buraya gel.
Şu, geldim. Vurdum ben de. Aldık. Güzel.
Buraya gel.
Vur.
Bekle.
Vur bir tane ben atlayayım. Aldım onu, aldım. Beleş.
Al Mike'ı. Aldın, aferin. Ölme.
Kaçtım zaten.
Geldim. Miko var karşıda, onu alalım mı?
Şurada. Almayalım. Kaç.
Almayalım. Search var.
Surge'ü alırsın ya.
Aldım.
Aferin. Helal.
Miko, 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 Miko. Miko'yu da aldık.
Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Sana atlayabilir bak, dikkat et. Ben buradayım. Daldım. Aks bastım. Aldım onu. Gel.
Tamam, şimdi Barley'e gidelim.
dokuz yük olmamız çok iyi. Bir tane vursam şu Surge'e.
Bir dakika. Sıkıştır, sıkıştır.
Çok iyi, ulti bastım.
Sıkıştım.
Geldim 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 yardıma. Geldim yardıma. Barley'e dalıyorum. Aldım Barley'i. Aldım.
Tamam gel. Bana gel. Bana.
Surge peşimde. O gel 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 alırız.
Dur. Dur. Bekle.
Kaçtım. Rahat ol. Bas şu Daryl'ı al da ortadan kaldıralım şunu.
Aa!
Aldım aldım. Boşu boşuna şey yapıyor. Gel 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 gel.
Bir dakika.
Dikkat et, ultisini doldurmasına izin verme.
Bir şey var.
Ve doldur.
Ne doldurdu? Dur benim hiperim var, hiperim var.
<laughs> Atlarsa ben zaten kaçabilirim ki.
Dur. Ben kaçamam ama. Aa yok, ben de kaçarım ama benim şeyim yok ya.
Hiperin yok ki.
Yıldız gücüm. Aha Alpiş, Alpiş. Daryl geldi bana.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Alırsın onu. Geldim, Surge'e dalacağım.
Al onu.
Aldım. Aldım mı?
Kaçtı mı?
Oy!
Helal be. Nasılız arkadaşlar?
Tebrikler.
on dört bitirdik. Alpiş'e beynimizi bastık.
Oo. Evet, çok iyi oldu. Ben sana basamadım ya.
Evet, üçüncü tura geçiyoruz.
Basacağım sana. Evet, üçüncü tura geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir.
iki, bir. Arkadaşlar bu maraton beş tur olacak. Kaç tur yaptık?
Üçüncü tura geçiş yaptık şu an. dört.
iki turumuz kaldı.
Evet, iki turumuz kaldı. üç diyebiliriz çünkü üçüncü tur daha bitirmedik.
Evet.
Oo, iyiler geldi. Kit sana sıkıntı. Ben yanında duracağım o nedenle.
Ve kötü bir yerde geldik.
Evet, ortalarda kas, ortalarda bir yerlerde gelsek daha iyiydi.
Buraya gelelim. Alpiş al o yükleri.
Aldım ben onu.
Bu arada e, kuzenimin adı Alpiş değil, Alparslan.
Bizim bana koyduğumuz takma isim olarak. O vur kutuya. Heh, aldım onu.
Şu Rico'yla birini alsak.
Bak alırız şu yükü al. Aferin. Çok iyi. Helal. Helal.
Arkadaşlar alırız.
Ah, ben gittim. Vur vur vur. Kaç.
Ah.
Kaç. Beş yüklüsün ama iki, iki tane dört yüklü. Senin peşinden geliyorlar, seni almayı planlıyorlar. Orada yükü aldı. Ya, o kadar da kaçmana gerek yok. Kendini sıkıştırırsın o, o türlü.
Hepsi de boşa gider mi arkadaş?
Gel. Ben aksla uzaklaştıracağım onları, merak etme. Denk gelmedi.
Aks'ta boşa.
Gel gel. Kaç kaç kaç.
Orada da Bibi var.
Gel buraya gel. Bulaşma. Bula Ulti gitti.
Ah. Gitti gitti sıkıntı. Üç takım kaldı.
Şu şu mendi gelsin. Üç takım mı kaldık? Ne ara? Hemen gitmiş iki takım.
Şu Surge'ü alsak.
Gel gel gel. Gel.
Öldüm. Öldüm. Oh, ah be. Olsun, canımız sağ olsun.
Çok hızlı doldu şeyi. Olsun. Aa, ben bir kupa aldım.
Hiç kupa gitmedi.
Ben bir kupa aldım.
Evet, geçtik dördüncü tura.
Üçüncü olunca zaten kupa gitmiyor.
Son iki tur kaldı.
Dördüncü tura geçiş yapacağız. Fakat ben Miko...
Başka karakterlerle oynayacağız.
Evet, Miko atmayacağım ben.
Spike alıyorum.
Ben Mandy almayı düşünüyorum ama ben... sen Spike al, ben üst nişancıl alayım ki şey rahat olsun. Ben de Dynamike alıyorum.
Tamam.
Hmm, tamam kalsın orada.
Hiperim var. Evet.
Hadi.
Giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu maçı da kazanacağımızı umuyoruz. Bir, bir tane birinci ol, bir tane ikinci olma, bir tane birinci olma ve bir tane de üçüncü olma şeyimiz oldu. Böyle dört ve beş gelecek mi acaba? Çok garip. Garibime gitti ve iki tane daha Dynamike var.
Al onu.
Aldım.
Ve gel buraya.
Şuradan biraz hava yapalım.
Gel gel.
<laughs> Hava yapıyorum hava. <laughs> Havayı da yapamıyorum, bir de sönüyor. Karşıdaki de Mike da yapıyor.
Mike var Mike.
Of çok. Aa, ben onu görmedim. Ben diğer Mike'ı gördüm.
Öldür öldür. Öleceksin.
Ya dondurdum onu, dondurdum.
Ah. Ah.
İkra. Sadece iki tanesinin şeyi mi girer? Gübrele yıldız gücünü seçtin değil mi? Yıldız gücün var mı?
Var. Yok. Evet yok.
Tamam. Şuradan. Bak şu Mike çok sıkıntı.
Şu Mike olsak sıkıntı çıkmayacak. Ve Surge de sıkıntı.
Don, donduracaktım onu. Kaçtı. Ulti bas.
Byron geliyor.
O Byron'u al İkra'ya. O sana çok gıcıklık ediyor ha. Aldım onu. Rahatlattım seni.
Aferin.
Evet.
O gıcıklık eden Mike'ı aldım.
Helal. Ama orada aha kim vardı? O kim aldı yüklerimizi?
Ya şu General, General Raf. Ah. Kaçacaktım. Neden olmadı ultim? Benim, neden olmadı benim atışım? Orada birisi var. Raf var. O Raf çaldı işte yüklerimizi. Ama intikam alma gibi bir şey yapmaya çalışma. Vallahi gidersin. Allah. Bismillah. Doğacağım ben.
Öldüm.
Aldı, aldı seni.
Arkasını bas kaç.
Oy, güzel aldım.
Helal. Ah be.
<laughs> Nazarın değdi.
Bence kapatalım şimdi.
Üçü. Evet arkadaşlar, videoyu son veriyoruz. Sizlerle bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça